Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik T V'de otomatik kapanma yani uyku zamanlayıcısı ayarlama işleminin nasıl yapılabileceğini siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle elinize Arçelik T V'nin kumandasını alıyorsunuz. Kumandayı elinize aldıktan sonra kumandadaki menü butonuna tıklayıp ayarlar, tüm ayarları seçin. Genel ve gizli, güç ve enerji tasarrufu seçin. Gidin. Otomatik kapanma işlemini açık veya kapalı olarak buradan ayarlayabilirsiniz. Yani Arçelik televizyona siz de otomatik kapanmayı ayarlamak istiyorsanız e, bu otomatik kapanma olarak e, yani uyku zamanlayıcısı ya da televizyon ne zaman kapanacağını e, ayarlamanız için e, gereken e, ne diyelim menü diyebiliriz. Ya da e, diğer seçenekte kumandanızdan menü tuşuna basıp görüntü ayarlarını göreceksiniz. E, görüntü ayarlarından e, üstüne tıklayıp e, uyku zamanlayıcısına geliyorsunuz. Görüntü ayarları, ayarlarına uyku zamanlayıcısı, uyku kapanma ve otomatik kapanma ayarlarını buradan kolaylıkla kendiniz yapılandırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.